Aşık Veysel Şatıroğlu İstiklal Harbi'ne görme engelli olduğu için katılamadı ve şu şiiri yazdı. Bir küçük dünyam var içimde benim. Mihnetim, zihnetim bana kafidir. Görenler dar görür, geniştir bana. Sohbetim, ülfetim bana kafidir. İstemem dünyanın saltanatını, süslü giyimini, Arap atını. Bilirsen Türklüğün var kıymetini, vatanım, milletim bana kafidir. İsterdim hayatta düşmanla savaş, milletime kurban olaydı bu baş. Nasip değil imiş şehitlik kardeş. İmanım, niyetim kafidir bana. Dünya geniş olsun, ister dar olsun. Yeter ki kalbimde iman var olsun. Her zaman milletim bahtiyar olsun. Rütbemle, mesnedimle bana kafidir. İçimde beslerim bir büyük ordu. Çiğnesin düşman, yükselsin yurdu. Azmi, zihniyeti Veysel'in derdi. İşte bu niyetim bana kafidir. Ruhu şad olsun.